Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee WePlay'de ay WePlay'de Uzay Vampir Köyü oynuyor köylü oynuyoruz. Yanımda Ali Buğra var, Recep var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam şimdi arka, arkadaşlar bu arada bu videoda giriş benim girişimden sonra Ali Buğra'dan devam edeceğiz. Çünkü bende ekran kaydı gidiyor. Ekran kaydı gittiği için yapamayacağız. O yüzden yani bu ya hep bu oyunu oynarken böyle olacak. Sonraki gün Yalancılar Kahvesi oynayacağız Ali Buğra'yla ve Recep'le. Neyse tamam. Ee, o zaman Ali Buğra'dan devam edelim. Evet arkadaşlar şu anda Ali Buğra'dan izliyorsunuz.
Aynen bakın.
Şimdi özelden herkese açıyorum ve başlatıyorum. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız kutlu olsun, oruçlarınız kutlu olsun.
Aynen. Kutlu olsun.
Lütfen bekleyelim. Çok ses çıkabilir, küfür de edebilirler. Abi sansürleyeceğiz.
Aha Innocent.
Büyük ihtimalle... Oha!
Ay o, anladım. Beni öldürmeyin ama.
Oyunda mikrofonunuzu kapatın. Sohbete gelince de şey, adamlarla konuşacağınız için mikrofonları normal bir şey bakın konuştuğunuz yerden.
Tamam.
Sonra oyunda zaten konuşacağız ya.
Aynen öyle. Çok sessiz. Recep niye sesin kapandı? Recep sesin kapalı. Niye ki?
Başlıyoruz.
Oha mühendis oldum ana, mühendis oldum. Lan nere lan? Hı. Lan nerede?
Kolaydı. Kolaydı. Kolaydı.
Ana.
Puzzle dedi.
Neyse tamam bir daha oynuyoruz.
Hayır. Hayır. Ya ya yanlışlıkla köylüye bastım ya.
Ana.
Ya lan köylü oldum zaten.
Ben de köylü oldum.
Ya abi elli jeton boşa boşuna gitti ya. Hepsi Recep'in suçu.
Ben ne yaptım?
<laughs> Şaka şaka.
Emin misin?
Ay yalan atma.
Benim öyle.
Başka kim?
beş numara mı? Bu kim lan? Anna! Oğlum bu, bu görev ne yapacağız hiç bilmiyorum. Recep bu görevde bu, bunu nasıl hallediyoruz? Altı mı? Allah.
Run.
Gitti lan.
Hayır şu an basma.
Lan ne oldu?
Bitiyor.
Lan. Lan nasıl öldürüyor?
Oyun bitiyor ya hızlıca.
Oğlum nerede o tepe attı. Hayırdır?
Oyundan sesinizi kapatın. Tekrar ses.
Baba baba ne terbiyesiz. Hayır hayır yeter artık ya. Gene köylüye bastım ya. Ya ya o o öyle bir yumruk atıyorum diyorum, bir anda o kartlar geliyor, köylüye tıklıyorum iki seferde.
Nasıl gitti lan?
Ya yüz altınım gitti ya, yeter artık. Oğlum ben tabii ki öyle oldum.
Ben on.
Very very good.
dokuz on bir on dokuz on bir.
Very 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 very. Ne oldu?
Tekrardan kaybedersek şey yapıyoruz, tamam mı?
Ne yapıyoruz?
Normalini oynayacağım.
Tamam. Very very.
Kaç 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 kaç.
Oh! Ne oluyor birader? On numaramı katil.
Reporta bassana.
Lan ne oluyor, yeter artık ya. On numara. Belluk.
Arkadaşlar şimdi ben gözümün önünde dokuz on numara iki numarayı öldürdü. Hem de arkadaşımı öldürdü. on numara vampir diyorum. Vampire vereceğim.
Anne.
Herkes ona verebilir mi lütfen, arkadaşımı öldürdü. İki numara arkadaşımı öldürdü. Lütfen arkadaşlar. Lütfen arkadaşımı öldürdü.
Lütfen arkadaşlar.
O değilse benim bak.
Adam oyundan çıktı lan.
On numara oyundan çıktı.
Onlar arabasına geldi. Aa, on numara oyundan çıkmış ya.
Harbi ya.
Vampirmiş ya.
Vampirli işte evet.
Tamam, elemeye gerek kalmadı.
Efendim.
dokuz numaraya mı verdin?
Yok yok dokuz numarayı niye verelim?
Gerçeği söyledim evet.
Ona veriyoruz canım, ben değilim. O da şimdi verelim atılsın da.
Ben dokuz vampir lan işte.
dokuz numara mı vampir?
Görevini görmedim.
Mikrofonları kapatın, mikrofonları kapatın.
Bence dokuz da vampir.
Harbiden mi?
Arkadaşlar ben şimdi ee, bir dakika. Ya on numara çıkmış yani oyundan zaten, yani kime vereceğiz?
dokuz numaraymış.
Yani arkadaşlar ben azıcık dokuz numaradan şüpheleniyorum bu arada. Yani şüpheleniyorum çünkü e, ben şey oldum çünkü altı ya soruşturabiliyorum yani.
Ben on numara patlattı. Oyundan da kaçtı.
Ben ne söyledim lan? dokuz numara seni öldürecek şimdi.
Yo, yo at, atın ki onu.
Mert oyundan sesini
Ne oluyor?
Bu nasıl bir şarkı lan?
Şarkı falan yapma, telifler patlarız ha.
sekiz numara ben senin kafanı.
Serbest tartışma, bunlar konuşuyor mu? Yok konuşmuyorlar.
Ne bağırıyorsun lan kız?
<laughs> Niye bağırıyor onlar kız mı? Ne?
Ya boş geç ya.
Oğlum ne boş geçti dokuz numara.
Lan.
Recep.
Hemen birini report beni. Alo. Lo. Lo. Lo.
Mert ben öldüm.
Ali Burak.
Efendim.
Bu şey diğer şey vampir köylüden çıkmaz mı? Lan.
Tamam tamam. Ana Recep kilitlendi odaya. Recep arkandayım Recep. Anam Recep kilitlendi la. Anna. Bak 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 bak.
Şimdi.
Dokuz mu?
Kaç. Tamam bir
Biri öldü mü? Aynur ölmüş. Ay pardon patlamış.
sekiz numara.
Ben veremiyorum.
Arkadaşlar, şimdi arkadaşımla ben konuşuyorum. Arkadaşım diyor ki dokuz numara beni kovaladı diyor.
dokuz numara dokuz numara. dokuz numaraya rapor edin. dokuz numara.
dokuz numaraya verin arkadaşlar.
dokuz numara katil arkadaşlar, dokuz numara.
Bakın susun dinleyin. Bakın.
dokuz numara katil.
Tamam, herkes dokuza versin arkadaşlar.
Sözüm hala geçerli.
Arkadaşlar ben size vampirleri söyleyeyim. Ben size vampirleri söyleyeyim. üç numarayla ben vampiri zaten öldürüp gözümün önünde oldu şey. Neydi onu? Evet, üç numarayı kesti, raporladı.
Adam Gekko'ya benziyor lan. Ay pardon, Geto Geto. Güçlü Kaylanık.
Sesinizi kapatsanız olur mu? Allah rızası için.
Ne?
Neyse. dokuz numara dediğin şey yani ya dedim ne oldu? E, o bizim arkadaşımız bu arada. Ona oy vereceğimizi sanıyorsan.
Bu arada beni duyamıyorlar, öldüm çünkü ben. Patladım pardon Lütfü abi. On numara, ay dokuz numara patladı. A dokuz numara patladı. Anne. Bak bu vampir işte. Aha patlattı. Oğlum ne şerifi? Aa. Oğlum tek X kaldı lan. Bakalım öyle. <laughs> Evet arkadaşlar yine videoya başlattım. Sanki benim de kanalım. Neredesiniz?
Lokantaya gelin, lokanta lokanta.
Annem. Mert gel gel gel. Şu Recep'i bulak.
Ha, altı numara abi, altı numara beni öldürdü.
Altı numarayı al, seni niye öldürüyorlar ya?
Ya bak uzun süre bir sürü kişiyi
Senin için neler çektim.
O merkez oyuna çıkmış.
Tamam bağırma sus.
Neyi?
Tamam tamam
Lan lan.
Ben sana şimdi kime vermemin gerektiğini söyleyeceğim. Neyse. Arkadaşlar altı numara altı numara iki numarayı öldürdü. Yani nereden biliyorsun diye soracaksanız onu boş verin.
Terbiyesiz.
altı numara altı numara altı numara altı numarayı verelim. Şimdi diyecek şey olacak. Ya nereden biliyorsun, yalan söyleme ya arkadaşlar, bir numaraya verin diyecek. İnkar edecek yani. altı numaraya veriyoruz. Bana güvenin. Bak bana güvenin. Ben
Bak şimdi. Bir numara öyle diyorsa vardır bir bildiği. O yüzden hmm, bence de altı numara yani. Bir numara öyle diyorsa vardır bildiği ilk numara. Patladığı için altı numara patlatmış olabilir. O yüzden ben de bir numaraya inanıyorum. İyi çok cringe lan, altı kusacağım şimdi. Lan ne oluyor abi ya? Lan ne oluyor? Lan nasıl bir yok oy? Heh verdim. Uy, altı numara patladı. Bay bay. Vampirmiş.
Dört numara işten geldi. Dört dört.
Ya basamıyorum. Ta, ta, tamir edilmesi lazım. Lan nasıl?
Lan.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar yedi numara yedi numara vampir kesinlikle. Bak yedi numara sensin vampir. Nereden bildiğini diye sonra yanımda iki, a, e,
Adam var yanında.
Arkadaşımsın zaten yedi numaraya veriyoruz. Geliyor, geçiyoruz.
Aynen ya. Bir numaram vardır dedi, o yüzden yedi numara yani. Dört numara benim ayağı takip etti. Korktum da. Ondan sonra baktım pat baktım patlamış ama kim patlattığını bilmiyorum. O yüzden ben de bir numaraya güveniyorum. O yüzden ben de yedi numaraya veriyorum. Bak bak. Oo. Ana şey oy ver, ana oy vermemiş. Aha vampir. Kazandık. Kazandık.
Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ali Buğra ile Recep'e geldiği için de teşekkür ederim.
Ne demek? Değil mi Recep?
Ha, şu bak, bak duydunuz değil mi bak. Şimdi ben dedim ki, ya dedim ya geldiğiniz için teşekkür ederim dedi. Ali Buğra ne demek dedi Recep?
Bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil.
Ha tamam öyle mi dedin? Tamam neyse tamam. Evet arkadaşlar video bu kadar. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça
Hoşçakalın, bay bay.
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go.